Göreve gidiyor. Oraya gidince yetmiş üçüncü görev. Sende de mi aynı gösteriyor?
Eh, rol yetmiş üç. Oha, o kadar olur mu?
Aynen. Bilmiyorum ki.
Alakası yok bence.
Saat iki yirmi geçiyor. Benim tuvaletim geldi la. Dur bakayım şu video bitsin. Ben bir kısa V C yapayım.
You want us to take down Anton's ships? We're goddamn.
Alo.
Hı, bana mı diyorsun?
Hı.
Hı.
Videoyu mu izliyorsun sen?
Ha ben video izliyorum.
He. İki dakika mola verek, sen de şeye geç.
Ha ben V C bunu izledikten sonra V C yapacağım.
Tamam.
Abi hikayeyi izleyek ya, o kadar para ödedik amına koyayım.
Tabii tabii. Ben bırak.
Hı. Ben de silahlarla uğraşıyorum biraz.
Silahlar demişken biz bu e, susturucuları falan değiştiremeyecek miyiz ya?
Gunpowder gelmesi lazım kanka. Bu ne lan? Aha. Aha zırh taktım.
Nasıl taktı? Ne?
Reduces bullet spread. Şey, ee, daha merminin daha az sağa sola gitmesini engelleyen bir şey ver, şey yaptım.
Hmm. Onu ben takmışım zaten.
Daha iyi bir silah taktım ben bizim arabanın üstüne.
Geldi mi? Açıldı mı ki? Yok.
Hmm. He, tabanca yerine makine tüfeği alabiliriz şu an.
Ha, ben aldım onu.
Daha almamıştım. Ben de taktım şimdi tabanca yerine onu koydum. Başka nelerimiz var? Şimdi bir sonraki görevimiz ne ki bizim?
He, hava savunma silahını yok etmemizi istiyor.
Hey, Danny, how is that anti-aircraft cannon coming? I can't take off if it's protecting...
Ya ben bu maskeyi nasıl çıkartacağım onu? Gıcık aldım bunu.
<laughs> Bence kötü değil, güzel. Hmm. Gidip onu bir yiyelim. Nereden gitmemizi istiyor? Nereden gitmemizi istiyor lan? Gel arabaya doğru gidek madem. Şu tarafta araba galiba.
Dur.
Nerede araba? Bu tarafta. Geliyor mu?
Hey, Danny, how is that anti-aircraft cannon coming? I can't take off if it's protecting the skies.
Lan bu seslerin hepsi çok yüksek ya. Biraz biraz düşürelim bu audio seslerini.
Okay, okay, Juan. I'll take it out.
Teamwork makes the dream work. You get the idea.
Olmaz sevgim yok mu?
Hmm, bize silahın fotoğrafını gönderdi. <laughs> Bu ne lan? Ha, biz buradan daha önce geçmiştik sanki. Aa, oyunun başından buradan gitmiştik galiba lan biz.
Aynen.
Truck, mierda.
Ya.
Şey bunun ya bizimkisini bizimkisini ben modifiye ettim işte bak daha iyi silah oldu, gördün mü? Solu molu kapalı.
Easy. Hey!
Ee, çok iyi.
Bindin mi?
Bindim.
Şimdi dur. Ee, şuraya gideceğiz. Otomatiğe alalım. Otomatik iyi bir hızla gidiyor. Bir yandan da ben çikolata yerim.
<laughs>
Hmm. Korna. Korna var mı la bizde? dört.
Vardır ya.
Geç. Geç alıyor ama bir yarım saniye bir saniye. Müziği bir değiştirek ya. İki tane var sadece ama.
Direkt el bombası atıyorlar namussuzlar.
Hmm, tamam.
Hey, Danny, how is that anti-aircraft cannon coming? I can't take off if it's protecting the skies.
Okay, okay, Juan. I'll take it out.
Teamwork makes the dream work.
Ateş ne etmedi lan o? Hmm.
You get the idea.
Ateş etmesini bekledim. Neyse bir şey olmaz.
Müzik iyi. Önümüzde var düşman.
Nerede?
Buralar değil mi?
Danny, I wanted to
Kırmızı yanmıyor kardeş, şöyle düşün.
Ha
tell you something.
Orası bizim bölge.
yok değilmiş.
Hell of a speech you gave.
Ha.
Listen to me. Whatever happens now, I wanted to thank you for everything you've done for Libertad and for me.
Thank me once we've blasted through Castillo's blockade.
Aa burası sıkıntı. Dur dur.
See you on the other side, Danny.
Gidiyor hala oraya doğru araba. Karşı taraf düşman galiba.
Düşman durdur beni.
Tam durdurdum.
Ben indim.
Şunları bir şey yapalım, bir işaretleyelim.
İşaretle.
Olabildiğince işaretledik. Şurada sağda da var birisi.
Gel aşağıdan gidelim. Arkadan gidelim. Şurada kule var.
Nereden?
Kuleden geçecek. Bakak dur. Gördün mü kuleyi?
Hmm, geldim yanındayım.
Şuradan çıkacağız. Bazı şeyler çok saçma kaldı bana.
Hı.
Bayağı adam var la.
Hmm. Roket atarımız olduysa direkt gönderek.
Aa, ro roket atarımız burada zaten. Bunu yok etmemiz lazım.
Yok bu hava savunması. Ben bizim sırtımızdaki roket atarla dalak diyorum.
Ha.
Dürbünlü silahları alalım abi. Şunları bir güzelce bir halledelim.
Şu yerdekileri bir halledek. Ben aşağıdakileri halledeyim.
Ha. Ha. Başlayalım mı?
Başladım bile.
Güzel.
Bekle. Haber verecek o. Aha verdi.
Attı mı lan? Verdi mi haber?
Attı vallahi.
Arkadan dört adam geldi. Ben roket atarı gönderiyorum.
Gönder.
<laughs>
Çok iyi. Mermi bitti lan.
Mermim bitti. Hadi gidelim madem oraya doğru. Benim mermim bitti.
Dur. Ben yedi tanem daha var. Onları da sıkayım bari.
Tamam. Araba, aa, arabamız burada değil mi? Mermi de alırız oradan arabadan. Arabamız buradaydı zaten.
Bir tane. Oh. Güzel oldu.
Dürbünlüğünden rahat oldu lan böyle. Çok komik oldu.
Aldın mı mermi?
Ben abi tank şey araba bagajından aldım ben. Ben de aldım.
Geliyorum ben de.
Başka eleman yok zaten. Şurada ne var?
Bir şey aldım lan ben. Aa, yaban, yaban domuzu mu ne?
Ha, ben şey yaptım.
O, o çıktı anasını satayım.
Aa, şuna ha yaban domuzunu verecek o zaman.
Evet.
Şunu galiba şuraya patlatacağız anladığım kadarıyla.
Evet.
Aa, bu ne lan?
Ha, depleted uranium verdi. Patlatayım mı ben şunu şöyle? Gel bak.
Tam pa- Bende şey var.
Damn it.
Roket atarımız var.
Yo, yanında bir şey vardı ya. Tank vardı yanında zaten.
Valla.
Şey vardı. At, e, kırmızı varil gibi bir şey vardı orada.
En baştan sıkaymıştım.
Spray cans verdi. Gasolina verdi.
Bu ne lan?
Hey, Juan, anti-aircraft cannon's out.
Başka bir şey var mı?
The sky is yours.
Bitti.
Now go get those ships, and Juan will be your avenging angel of death.
Tekneleri al diyor. Aa, oraya gitmemizi istiyor.
Whatever.
Hı?
As long as you got my back.
Şş, tekneleri patlatmamızı istiyor.
Ha! I've got your back, a fresh cigar, and twelve thousand rounds of divine wrath. Vamos echando!
Tekneyi neyle patlatacakmışız?
Dur bakayım. Orada kesin bir şeyler vardır. Ha, mermi buldum. Aa, arabaya gidek. Devam edek madem. Şurada da adam var herhalde. Önceden Far Cry üçte dörtte adamları lootlayabiliyordun. Üstünden geçmene gerek kalmıyordu. Ee, aa, adamın üstünden... Aa, para verdi. Ha, kendin lootluyordun yani. Şimdi dur öyle hele bir adamların üstünden geçecek. Para verebilir. O kadar adam öldürdük.
Para veriyor bir şey, bir şeyler veriyor ya.
Az önce on bir pesos verdi. Metal buldum. Buralarda ne var? Şurada yukarıda bir şey var mı acaba? Ona bakalım.
Gel sahilden gidelim.
Yürüyerek mi gideceksin? Arabayla gitmek mi?
Sen geç arabayla, ben geliyorum.
Ha tamam o zaman dur.
Sen o, o sağa solu topla.
Şu arabaya bin, şu arabaya bineyim, öbür arabanın yanına gideyim, öbür arabayı alayım geleyim.
<laughs>
Uzun sürüyor abi oraya gidene kadar. He, ama şimdi ben arabayla da yolumu kapatırım. Şöyle yapayım ben en iyisi.
Aha ben yaklaştım zaten. Ana uzaklaştım şu an senden.
Partnerden çok uzaklaştın da anlamına geliyor yani.
Evet.
Geliyorum.
Yola çıkıyorum o zaman ben de.
Sen sahiden mi gidiyorsun?
Sahilden gittim de.
Karşıda düşman var sanki.
Evet.
Karşıda düşman var.
Atla atla.
Dur bakayım ben. Ben oraya yol var mı? Var. Tamam gel o zaman buraya doğru, bana doğru.
Gel gel. Devam et. Ben yola çıktım.
İyi tamam.
Aha. A- sağındayım. Dur.
Mermi de doldur hazır şey yapmışken.
You have to walk, guapo.
Mermi doldurmadın mı?
Aha doldurduydum önceden zaten.
Ha, tamam. Aman koyduğumun. Şunu ben mi ineyim? Tamam ben iniyorum.
İn.
Ha?
Thank you.
Heh.
De nada.
Aa direkt başka biri daha geldi abi.
Namussuz benim bek bizim bekliyordun bu. <coughs> Sen kurtarsana adamı.
Olabilir, bilmiyorum. Kurtardım.
Yok o. Diğerine söylüyorum ben.
Ha.
O ne lan? Çat çut çat.
Çamur taştır. Su su. Su birikintisinin sesi o. Şeyin birikintinin üstünden geçince. Düşman mı bunlar?
Ya bizde.
Yok. Ha varacak gideceğimiz yere vardık.
Clara, I'm close to Castillo's ships.
Muy bien, Danny. You'll be boarding those ships as our assault element.
Şurada bakalım bir şeyler var mı?
Valla ben mermi doldurdum çıktım.
Verdi mi yine bir şeyler?
Muy bien, Danny.
Ben bakıyorum başka bir şeyler verdi mi diye de o yüzden.
You'll be boarding those ships as our assault element. Julio, where are you?
Dürbünlü falan bir şey verdi mi?
I'm in the lighthouse, sitting pretty with an R P G and perfect line of sight to the ships.
Ha, yok. Şuna bakalım.
Want to hear your voice, Raisa?
Yok.
Top of the tower, round in the chamber,
Gunpowder lazım bize. Barut.
Silah verdi.
scope dialed in.
İçeriden silah mı verdi?
Silah verdi mi? He.
Buckle up, guerrillas!
Ha bana da verdi.
Air Juan is in disguise and my bullets are hungry.
Eviva Libertad. Bakalım silah. İki, ikinci silahın yerine ş- şuraya mı verdi?
Remember, we take those ships and we punch a fucking hole straight to our island.
Aynen.
We get one
Viva Libertad.
Güzelse dur onu kullanalım.
shot at this, Libertad. See you on the other side.
Aa yok. Birinci silahın benzeri o.
Hmm.
Lan bir sürü şey var ha bunun. Ee, ama buna şey takamıyoruz.
Bak. Susturucu.
Dur. Sustur deneyelim, dur bakayım, bir F'ye basıyoruz.
Vallahi ben taktım.
Susturucu takamıyoruz biz buna. Mermiyi falan da değiştiremiyoruz. Ama hızlı bir ver. E, kafadan vurma var. Lazer var. Soft target bir de yumuşaklar için. Tamam güzel. Bunların arasındaki fark ne? Hasarı bir tık azaldı ama.
Olsun ya.
Ee, ikinci silaha bakalım. İkinci silahta zaten armor piercing. Tamam güzel oldu böyle.
Dur.
Tamam. Mermimiz de dolmuştur.
Dur. Ben ikincisi.
Aa bu çok seksi oldu lan böyle bu. Lazerli mazerli. Aha roket atarları varmış adamların.
Şimdi. Tamam.
Tepeye çık diyor.
Birincisi.
We get one shot at this, Libertad.
Aa yukarı gidelim şey yapalım abi.
See you on the other side.
Ee, nasıl çıkacağız yukarı? Ha iple. İple çıkacakmışız.
Buradan düşersek ölürüz lan.
Danny, you want to use your camera to check out the defenses on those ships.
Anam.
Look before you leap.
If Lita was with us now, she'd be smiling.
Oo, burada düşman da var.
Mermilerini mermilerini şey yapıyor.
And halfway to those ships already.
If Lita was here, I'd kick her ass for keeping you a secret.
Şu tepeye
Şu an,
Take care of
çıkacağız.
şu an şey yapıyorum ben.
yourself, Julio.
Hepsini işaretliyorum ben şu an.
Ben de işaretliyorum.
Hmm,
Bu gemiye mi çıkacağız lan şimdi biz?
tamam. Anlamadım ki ben. Yo, ne diyor? Need to be cleared of soldiers so the guerrilla boats can escape. Ha. Şey yapmamız gerekiyormuş. Tekneleri ateş mi edeceğiz? Paraşütle oraya atlayacağız.
Hı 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 mı? <laughs>
Atlayalım mı?
Metal aldım şurada.
Ha, buldun mu, aldın mı? İyi. Nereden nereden aldın?
Aldım.
Oradan mı aldın?
Burada.
Vallahi anladığım kadarıyla oraya atlayacağız abi. İki tekne. Ben roket atarla saldıracak zannettim ama meğersem biz oraya şey yapmamız gerekiyor.
Saldırak mı?
Ben bir atlayayım bakalım.
Oo, çok iyi duruyor ha. Ee, atladım.
Aynen, şurada şey var. Ee, merdiven var. Merdivenden çıkabiliriz. İçeri girebiliriz biz oraya.
Başka yok mu?
Ön tarafta ip var galiba bir de. Lan niye en yukarıya kadar çıkıyor? Şuradan geçemiyor muyum? Yok. Olmuyor. Sol taraf atlayamadım ben. Sen atlayabildin mi?
Atladım ben.
Lan beni yukarıya aldı amına koyayım.
Clara, I'm on board.
This is it, Danny. Clear those ships and don't be afraid of using their own weapons against them.
Ses, sessizce halledelim biz bunları.
Those turrets pack one hell of a punch.
Şeylerde ner alarmlar neredeydi lan?
Hiç bilmiyorum ki.
Aa, ben buldum alarm. Ben alarma doğru gidiyorum.
Ben de geliyorum. Bir şey gördü bizi ha.
Yok. Alarm üstte kaldı sanki lan.
This is Vasquez. All clear. Nothing to report.
Üstümüzde kaldı galiba. Burada başka adam yoktu herhalde. Mermi. Burada eleman yok. Buradan yukarı çıkacağız.
Burada solda bir eleman var sanki. Aa, burada alarm. Dur ben bunu bir söndüreyim. Birisi gördü sanki. Aa, kamera varmış orada lan.
He he.
Tamam, şu an iptal ediyorum.
Evet.
Tamam. İptal ettik orayı. Şuradan yukarı çıkabiliyor muyuz acaba?
Şurada bir eleman var.
Kamera biz...
Ben onu yok.
Ha, sen yukarı çıkmışsın.
Dur bekle.
Çıkmışsın. Kamerayı patlatsaydım bari. Roket atarlı adamı mı öldürüyorsun?
Yok, sessiz öldürüyor.
Ha işte roket atarlı adamı.
Good night.
Tamam, başka adam var. Aa, orada bir alarm daha var bak.
Oğlum böyle böyle şekli yok. Neredesin? Ne yaptın lan?
Ses çıktı galiba. Adam çıktı karşıma. Alarmı hemen iptal ediyorum. Aha, gunpowder verdi. Yine susturucu alabileceğiz. Lan oğlum iptal ettim. Çağırdılar mı yine de? Aman koyayım.
Çağırdılar abi.
Look up, Danny! Juan Cortez has arrived!
Plenty of targets to go around, Juan. Danny, keep your head down. I'm lighting these fuckers up. Got it, Julio.
Raisa's got your back too, Danny. Keep moving.
Gracias, Raisa.
Oho. Helikopter geldi lan.
Hell of an entrance, huh?
Yukarıda karşı taraftan da mı sıkıyorlar amına koyayım? Ne yapıyorlar?
Check your fire, Danny!
Helikopter helikopter.
You're shooting at friendlies!
O bizden lan.
Değil.
Helikopter bizden bizden.
Öyleymiş ya.
Bizim buradan, aa bizim burada da adamlar varmış lan. Adam roket atıyor amına koyayım. Aşağı nasıl ineceğiz lan? Şuradan mı inmiştik? Nereden inmiştik? Müzik acayip beni heyecanlandırdı ha şu an.
Geldiğimiz yerden.
Oğlum biz nerede? O ne lan? Tekne mi havaya uçtu lan? Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum burada aşağı iniş yok hakikaten. Aha buldum.
Heh, aşağı indim. Sonunda. Oğlum bizim teknede bir sürü adam var lan.
Keep pushing, Danny. We need you. Yara needs you.
Şurada bir yerde bir adam var. Ha şurada.
I'm racking up kills, Danny. Try to keep up.
Just keep me alive, okay?
Ben bağladım valla.
Nereye?
Öne doğru işte neredelerse adamlar amına. Hı? Aa, düşman helikopterler de geldi amına koyayım.
They're throwing everything they have at you. They're scared.
Not the vibe I'm getting. Shit! Air support.
Amına koyayım, el bombası falan atıyorlar adamlar. La öleceğim.
Çok pis yere düştük.
Danny, what's happening?
A little busy right now, Clara.
Aa, şurada makine tüfeğin başına geçeyim ben şöyle bir.
Keep the heat on them. We're wearing them down.
Öleceksin lan, canını şey yap.
Da
Ha! One boat cleared, Danny.
iyileştirdim.
The other one's waiting for you.
Kim öldü?
You make it sound so easy, Juan.
Nerede adamlar lan? O bir adam kaldı galiba ha.
Vallahi.
More soldiers incoming.
Böyle daha eğlenceliymiş lan sessiz saldırmaktan.
Be ready, Danny.
Nereye gitti o herif?
Vallahi bilmiyorum da.
Bu kadar mı? Ben atlayayım bari ya.
Yaptım, ne oldu?
Karşı tarafa doğru gideyim madem.
Ben de öyle yapacağım. Çıkış.
Müzik güzel ha, heyecan yaptı.
Adamlar bize sıkıyor abi.
Aa, sen misin o amına koyayım, ben ne diyorum.
Are we done?
Merminin hepsini aldım, bana kalmadı. <laughs>
Gel gel, burada var. Bir sürü yerde var hem.
In the clear.
Ne kaldı ki? A iki tamam, burayı da hallettik. Bu kadar.
Clara, it's over.
Son adam oydu.
Let's get the fuck out of here.
We couldn't have done it without you, Danny.
Sağlam gittik lan.
We're not done yet. I'm going to hang back, set charges, and make sure those ships are blown to shit.
<laughs>
Ertuğ anasını siktik ha.
Check in when you're done, Julio.
Ortalığı ağlattık kardeş.
Copy that.
Danny, I'm on my way to pick you up.
He. İki kere ölümden döndüm ama. Aa, bu niye böyle gaz çıkarıyor? At, at.
Kaçacak mıyız lan yoksa?
Ne yapacağız? Reach Clara's boat. Clara'nın teknesine ulaş diyor. Clara nerede?
Şu mu?
Clara nerede?
Gel aşağıda tekne var.
Nerede?
Sağ tarafta. Gel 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 gel.
Ben paraşüte gittim. Hehehehe. Nerede?
Anam.
Aa. Mükemmel yere düştüm. Aha geldi aldı beni zaten. Ben tam yerine düştüm. <laughs>
Viva Libertad, Danny.
Ben de tekne kullanıcıydım ya.
Hmm.